Evcil hayvanını kaybetmek sahibine her zaman büyük üzüntü verir. İstanbul'da da bir adam kayıp kedisi Murphy'yi her yerde aradı, bulamadı ama neyse ki hikaye mutlu sonla bitti.
Murphy, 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 Murphy gel gel gel, sen neredesin? Çok heyecanlandım ama o an. Allah'ım yaşıyor. Yaşıyor, yaşıyor. Biz kediyi bir yıl boyunca aradık.
İşte Murphy'yi bulduk.
Bir yıl boyunca aradı taradı, tam umudunu kesmişken kaybettiği kedisi ansızın karşısına çıktı. Tarifsiz bir mutluluk yaşadı.
Aferin sana. Aferin Murph. Ha? Hatırladın mı? İşte Murphy'yi bulduk.
Nerede bir kedi görsem bakıyorum Murphy mi diye.
Kedisi için aylarca üzülen adam herkesi duygulandırdı.
Allah'ım şükürler olsun ya. Ya şu bu nasıl güzel bir heyecan. Nasıl bir şey.
Murphy ile ilk hikayemiz bana yavrularını getirdi. Kucağıma getirdi, koydu. Ondan ismini e, Murphy koymak istedim.
Görüntüdeki kedinin ismi Murphy. Efe Koç'un yıllardır baktığı, mamasını verdiği, seslenip ilgilendiği bir kediydi. Bundan bir yıl önce kayboldu ve bir anda herkes onu bulmak için seferber olmuştu.
Birkaç kişiye sorduk. Birisi hani kedinin nereye gittiğini, nereye atıldığını söyledi. Bir tespit ettik bir kişiyi. O da inkar etmedi. Dedi ki ben bu kediyi götürdüm başka bir mahalleye attım dedi.
Geçtiğimiz gün çok ilginç bir hadise yaşandı.
Seslendiğimde o gelince işte o an benim için dünya değişti yani. Bambaşka bir yer oldu.
Murphy, Murphy gel gel gel.
Mesela çağırsak gelir şu an. Murphy gel.
Daha adını duyduğu gibi soluğu burada aldı. E tabi şimdi ödülünü de alıyor.
Murphy ile kavuşma anları sosyal medyada milyonlara ulaştı.
Ben onun aylarca hayalini kurdum. İyi ki kavuştuk, iyi ki o var.